Alınsın.
Bu zamlarla yaşanmaz. Zamlar geri alınsın. Bu zamlarla yaşanmaz. Zamlar geri alınsın. Sıra arkadaşlarımız, değerli basın emekçileri ve kamuoyuna. Bizler derin bir ekonomik krizin yaşandığı dönemde okuyan üniversite öğrencileriyiz. Artan hayat pahalılığının gölgesinde asgari yaşamın şartlarını mahkum ediliyoruz. Ülkede sürmekte olan ekonomik krizin faturası KYK bursundan veya kredisinden başka geliri olmayan biz öğrencilerden kesilmektedir. 850 TL olan burs ücreti barınma, beslenme, ulaşım, internet gibi temel haklarımızı bile karşılamamaktadır. Birçoğumuz eğitim hayatımıza devam edebilmek için yarı zamanlı işlerde çalışmak zorunda kalıyoruz. Günümüz koşullarında genç işsizlik TÜİK verilerinde dahi %20'yi geçmiş, enflasyon tarihi bir rekor kırarken genç olarak yaşamak gittikçe zorlaşmıştır. Üniversite öğrencilerinin krizin sorumlusu değildir. Faturasını ödeyen de olmayacaktır.
Ulaşım haktır, engellenemez.
Ulaşım haktır, engellenemez. Ulaşım haktır, engellenemez. Ekonominin bariz kötü yönetimi ve öğrenci dostu olduğunu iddia edenlerin zamları hayatımızı zorlaştırmaktadır. Neoliberal politikalar doğrultusunda özelleştirmeler, sosyal hakların azaltılması, güvencesiz çalışma koşulları biz öğrencilerin bugününü ve geleceğini bataklığa çevirdi. Bu ekonomik politikaların sürerken bizler yoksullaştık. Küçük bir azınlığı oluşturan patronların ise cepleri dolmaya devam etti. Ekonomik krizin yarattığı yoksullaşma hayatın her alanını etkiliyor. Geçtiğimiz günlerde belediye meclisinin aldığı karar ile sözde öğrenci tarifesi 3.75'ten 5 TL'ye çıkarılmıştır. Faturalarımıza, temel gıdaya ve kiralara yapılan zamları kabul etmediğimiz gibi belediye meclisinde geçen zam kararını da kabul etmiyoruz. Sınav dönemine denk getirilen zam kararı okulumuza ulaşımı kısıtlamakta ve eğitim hakkımızı gasp etmektedir. Zenginlere dokunulmayan bu sistemde olan yine yoksula, öğrenciye ve emekçiye oluyor. Ekonomik krizin yükünü biz taşımak istemiyoruz. Bu yükü yaşamımızla ödemeyeceğiz.
Müşteri değil, öğrenciyiz.
Müşteri değil, öğrenciyiz. Bir zam fırtınasının öğrencileri vurduğunun farkındayız. Dolayısıyla bizlerin hayatını karartan zamların hepsine ve
Öğrencinin alakası yok. Mazot 22 lira. Arabadan bol bir şey yok.